Kastamonu Gündem Gazetesi ile günün özeti başlıyor. Ahmet Sevgilioğlu yönetimini belirledi. AK Parti İl Başkanı Ahmet Sevgilioğlu tarafından AK Parti İl Teşkilatı olarak yeni belirledikleri yönetim kurulu açıklandı. İki otomobil çarpıştı, iki yaralı. Sinop'tan kaçan dolandırıcılar araçta yakalandı. Bozkurt'un yenilenen çehresi vatandaşları memnun etti. Vali Meftun Dallı, Bozkurt'ta yaşanan sel felaketinin üçüncü yıl dönümünde geçen süre zarfında yapılan çalışmalar hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Vali Meftun Dallı, Bozkurt adeta yeniden inşa edildi dedi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı üç yıl önce Batı Karadeniz'i vuran sel felaketi sonrasında bölgede yeniden inşa çalışmalarıyla vatandaşları yuvalarına kavuşturdu. Bakan Kurum, sözümüzü tuttuk, Bozkurt'u ayağa kaldırdık dedi. Felakette hayatını kaybedenler anıldı. Bozkurt ile Sinop'un Ayancık ilçesinde on bir Ağustos iki bin yirmi birde yaşanan sel felaketinde hayatını kaybedenler anıldı. Kastamonu'nun geleceği için bir araya geldiler. Kastamonu Kalkınma Derneği'nce Cumhuriyet'in ikinci asrında Kastamonumuzun maddi ve manevi kalkınmasının çağa uygun planlı ve programlı bir şekilde hazırlanmasının metotlarını belirlemeye çalışılan yerel yönetimler toplantısı Kastamonu Armoni Park Otel'de yapıldı. AK Parti Devrekani İlçe Başkanlığı tarafından Kastamonu'da bir tatil köyünde gerçekleştirilen istişare toplantısına katılan Devrekani Belediye Başkanı Engin Altıkulaç, ilçede yürüttükleri çalışmalar ve yapacağı yatırımlar hakkında bilgiler verdi. Şehit Polis Şahan için Mevlid-i Şerif okutuldu. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem Gazetesi'ni bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.